Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için memleketimin meşhur akıtma tarifini hazırlıyorum. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine beş su bardağı ılık su ilave ettim. bir yemek kaşığı toz mayayı ilave ettikten sonra maya eriyene kadar karıştırıyorum. beş su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Her zaman belirtiyorum, kalitesi değişkenlik gösterebiliyor. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Çırpmaya devam ediyorum. Akıtmanın kıvamını sizler de görüyorsunuz. Oldukça akışkan bir hamur elde ettim. Akıtmanın en önemli püf noktalarından bir tanesi de hamurun içerisine süt veya yumurta kullanmıyor olmamız. Elimle akıtmayı çırpmaya devam ediyorum. İçerisinde asla un parçacığı kalmaması gerekiyor. Akıtmanın hamuru artık hazır. Üzerini kapak ve temiz bir bezle kapatıp otuz dakika boyunca mayalandırma işlemine bırakıyorum. Aradan otuz dakika geçti. Akıtmanın hamuru artık hazır. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurun üzerinde oluşan köpüklerden hamurun ne kadar güzel mayalandığını anlamış oluyoruz. Birkaç saniye boyunca kepçe ile çırpmaya devam ediyorum. Bu sırada hamur koyulaşmış, kıvamını sizler de görüyorsunuz. Bekledikçe koyulaşan hamuru hemen tezgahın üzerine alıyorum. Pişirme işlemine geçeceğim. Bu arada aralıklarla karıştırmayı ihmal etmeyelim.
Geniş boy tavayı ocağa aldım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Peçete yardımı ile tüm tavanın etrafına sıvı yağdan sürüyorum. Ardından kepçe yardımı ile yine bol miktarda tavanın içerisine akıtmadan ilave ediyorum. Kepçenin arka kısmıyla hamurun üzerine bası uygulayarak tüm tavanın etrafına yayıyorum. Akıtmanın ilk yüzeyi saniyeler içerisinde kızaracaktır. Hemen üzerine bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Akıtmanın ilk yüzeyini kontrol ettikten sonra diğer yüzeyini çevireceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Akıtmayı sürekli sağa sola çevirerek her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını sağlıyorum. Bu arada saniyeler içerisinde kızaracaktır. Lütfen başından ayrılmayalım. İkinci yüzeyde çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen akıtmayı servis tabağına aldıktan sonra yine kepçe yardımı ile akıtmayı tüm tavanın etrafına yayıyorum. Bu işlemde oldukça kolay, yeter ki kepçenin tabanını akıtmanın üzerinden kaldırmayalım. Tüm tavanın etrafına yaydıktan sonra kontrollü bir şekilde ters yüz yaparak akıtmayı pişirelim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Memleketim Tokat'ın çok lezzetli bir tarifidir. Sürekli yapmış olduğumuz tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Akıtmanın kalınlığını ve inceliğini kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince olmalı. Her akıtmayı yenilediğimde üzerine bir yemek kaşığı dolusuna yakın sıvı yağ ilave ediyorum. Bu sayede akıtmalar çok güzel bir şekilde kızarmış oluyor. Kahvaltı sofralarınızda, misafir sofralarınızda bu tarifi hemen şipşak hazırlayabilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de çok pratik. Saniyeler içerisinde pişiyor. beş dakika içerisinde beş tane akıtma pişirdim diyebilirim.
Daha çayı demlemeden kahvaltıya akıtmaları hemen hızlı bir şekilde hazırladım. Sizlere de yakından ne kadar lezzetli olduğunu göstermek istiyorum. Tek kelimeyle şahane diyebilirim. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Akıtmaları sıcak sıcak isterseniz dilim şeklinde, isterseniz bütün şeklinde servis yapabilirsiniz. Yine sizlerle birlikte tadına doyumu olmayan muhteşem bir akıtma tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.